You should come here and sleep in a tent sometime, not stay in your flat. You put your tent here and sleep and wake up. It's also, we have similar view environment with the mountains covered by snow all year round and glaciers and agriculture, cows, sheep and animals grazing on the grass.
Louis kendisi İsviçreli. Dağlarımız hakkında konuştuk da kendisi bu dağların insanlar tarafından ellenmediğini, eski bir buzul gölüne sahip olduğunu açıklıyor. Kendi ülkesindeki dağlarla kıyasladığımda aslında çok büyük bir farkın olduğunu söylüyor. Çünkü burası daha doğal, daha süper natural dediğimiz daha mükemmel bir doğaya sahip diyor.
Yes. Bir şey olmaz. Navê te çi ye? Navê bir şey Emin. Ez xelkê Geverê me. Tu xelkê kî rî? Ser çawa hatî, ser sera hatî. Kerem ke fer, xwarî meşhur ke. Evet, peki.
Look at the plane.
Adım Louis Cornelli, ben İsviçreliyim, 43 yaşındayım bu sene. Şimdi Türkiye'de 6-7 aydır bisikletle yolculuk yapıyorum. 3-5 gün önce Hakkari'ye geldim. Buraya geziyorum. Güzel, bu güzel bir çevre. Doğa, dağlar çok seviyorum burada. Çok güzel, çok temiz bir çevre. Alplere benziyor. İsviçre'de, İtalya'da, Fransa'da. Burada iki mevsimi görebilirsiniz. Orada karlar var, burada yeşillik var. Bu iki mevsime hayran kaldım. Çok güzel bir yer, çok güzel. I don't get bored at looking at them. Every day, the light can be different in the morning, the evening, the day.
The weather's change and
Kendisi dağlarımızın çok güzel olduğunu, gerek sabah gerek akşam ayrı bir ışık aldığından dolayı ilgi çekici olduğunu söylüyor. Oraya tırmanmadığını, böyle bir fırsatı yakalayamadığını söylüyor ve bu yüzden eğer bir daha buraya gelirse ilk yapacağı işin bu güzel dağlara tırmanmak ve arkasındaki o buzulları görmek olduğunu bizimle paylaştı.
Yes, of course, it's also a nice place if you're suffering from hot weather in summer and you want to see something different, you don't have to take a plane or go to a cold country. <laughs> You just go to the
Yani bir aynı mevsimde iki tane sezon görmek çok büyük bir şans aslında. Yani bunu insanlar bunu yaşamak için farklı ülkelere gidiyor uçağa binip diyor. Yani uzun uzun yollara yapıyor. Ama diyor burada diyor aynı anda iki mevsim görmek insanların yazın sıcaktan dolayı bunaldığında oraya çıkıp serinlemesine vesile olur. Yani bu çok güzel bir avantaj, bir fırsat bizim için diyor. Louis Cornelio arkadaşımız İsviçre'den geldi. Buraya tesadüfen tanıştık. Yolda geçerken bir arkadaş vesilesiyle evime çağırdım. Şu anda bende kalıyor. Olabildiğince etrafı gezdirmeye çalışıyorum. Buradaki dağları İsviçre'deki, Fransa'daki, İtalya'daki Alplere benzetiyor. İnsanların özellikle misafirperverliğinden bahsediyor bana. Çok iyi insanlar diyor. Biz buralı olmaktan ve böyle turistleri evimize çağırmaktan gayet memnunuz. Gerçekten bizim için büyük bir zevk Louis. Dağlarımızda şöyle bir durum var. Kendisi de bunu bana söyledi. İki mevsimi aynı anda yaşaması onu gerçekten çok etkilemiş. Çünkü insanların bu iki mevsimi yaşamaları için uçakla kilometrelerce uzağa gidip seyahat ettiğini söylüyor. Ama buradaki insanların yazın çok fazla böyle bunaldığında, sıcaktan bunaldığında dağlara çıkıp serinleyebileceğini, böyle bir imkan, böyle bir fırsata sahip olabileceğini söylüyor. Bu yüzden çok hayran kalmış doğamıza. Yani dağlarımızın el değmemiş olduğunu, İsviçre ve Fransa'daki dağlar gibi, Alpler gibi özellikle bunun çok natürel olduğunu söylüyor. Yani çok doğal olduğunu söylüyor. Bu yüzden hayranlığını bir kez daha bana dile getirdi geçen gün. Biz de elimizden geldiğince gezdirmeye çalışıyoruz. Gerek böyle dereler olsun, piknik alanları olsun.
Öğrencilerimizle de ayrıca konuşturuyoruz. Bu onlar için de büyük bir avantaj İngilizce öğrenmeleri için. Neden İngilizce öğreniyorlar diye. Çünkü bu dil bizi, bütün insanlığı birleştiren bir öneme sahip. Bunu öğrencilerinle de paylaştığın için özellikle teşekkür ediyorum sana. Yani stratejik yapısından dolayı İran ve Irak'a yakın olduğundan, havalimanının bulunmasından dolayı, bu güzel doğaya sahip olmasından dolayı buranın küçük bir şehirden çok biraz daha böyle önemsenecek bir il olması gerektiğini söylüyor kendisi. Çünkü daha önce farklı yerlere de gitmiş. Buranın diğer ilçelerden daha büyük olduğunu söyledi. Gereklenin yapılmasını istiyor. Buradaki insanların daha fazla avantajlı olduğunu söylüyor diğer şehirlere oranla. Aslında her sene buraya turistler geliyor. İpek Yolu'ndan dolayı, çünkü İpek Yolu tarihi bir yola öneme sahip. Yıllardır böyle, bin yıllardır böyle. Çin'e kadar uzanan, Avrupa'ya kadar giden bir yer. Bu gelen turistleri aslında bu güzellikleri göstererek burayı turizme de açabiliriz aslında. Yani bu görmüş olduğunuz Sat Gölleri, Sat Dağları, Zagros Dağları, Cilo Dağları, bunlar Himalayaların etekleri aslında, son parçaları buralar. Biz burayı turizme açtığımız zaman aslında buraya gerek kayak merkezi yaptığımız zaman eminim birçok turist buraya el değmemiş dağlarımızı ziyaret etmek isteyecek. Bundan %100 eminim. Louis de bunu aynısını söyledi. Özellikle altını çizdi. Burası Avrupa'daki dağlar gibi değil. Buradaki dağlar el değmemiş, doğal, hani supernatural dediğimiz olağanüstü bir doğaya sahip. El değmemiş bir doğaya sahip. Bu yüzden bizim elimizden geldiğince turistleri buraya çekmemiz gerekiyor. Hem buradaki gerek çalışanlarımız için, esnaflarımız için, bir gelir için, hem ülkemizin ekonomisi için gerekli olan bir şey. Bunu yaparsak ben buradan şöyle söylemek istiyorum. Elimden geldiğince arta kalan zamanlarımda turistlere rehber olup bu güzel dağlarımızı, bu güzel Yüksekova'mızı, eşsiz manzaralarımızı onlarla paylaşmak istiyorum.